Bir ürünün maliyetini etkileyen iki tane unsur vardır. Birincisi alış fiyatımız. İkincisi de o ürünü satış yerimize getirene kadar ürünü getirme maliyetimiz. Ürünü getirme maliyetimiz ürünün alış fiyatı üzerine eklenmesi gereken bir maliyettir. Küçük bir örnek verelim. Stoğumuzda hiç yumurta yok ve yumurta satın alalım. Tedarikçiden 10 adet yumurta alıyorum. Tanesi 1 liradan 10 adet yumurta aldım. Kaydet düğmesine basıp stok kartlarından yumurtaya geldiğimde bunu 1 lira olarak göreceğim. Normal. Fakat eğer bu alış faturasının içerisinde benim bu ürünü getirme maliyetim F10 tuşuna basarak zaten daha evvelden girmiş olduğum bir masraf kartını açıyorum. Bu ürünü getirme maliyetim, ham maliye maliyetim eğer 10 liraysa aslında benim bu ürünü adet başına ettiğim maliyet aslında benim bu ürün için bir adedin maliyeti 1 lira değil 2 lira olması lazım. Kaydet düğmesine basıp stoklara geliyorum. Çift tıklayarak baktığım zaman evet 2 lira olarak görüyorum. Peki şunu nasıl yapacağım? Ben bunu sileyim. Eğer hem yumurta hem bakla getiriyorsam, yani başka bir ürün daha getiriyorsam, mesela fasulye getiriyorsam, bu durumda bu ham maliye giderini, ham maliye maliyetini stoğun fiyatına göre dağıtması gerekir. Stoklara geldim. Bakın ne yumurta ne fasulye. İkisinden de hiç almamışım. Sağ tuş yeni ekle, alış faturası diyorum. Tedarikçimden hem yumurta hem de fasulye. 10 adet yumurta 1 liradan, 10 kilogram fasulye o da 1 liradan aldım. Maliyetlere baktığım zaman hem yumurtanın hem de fasulyenin maliyetini 1 lira olarak görürüm. Şimdi ben buna bir ham maliye gideri ekleyeceğim. M harfine basarak masraf satırı açıyorum. Buraya veyahut da zaten daha evvelden girmiş olduğumuz kartlardan da seçebiliriz. 10 lira ekliyorum. Bu durumda ham maliye gideri 5 lirasını yumurtaya, 5 lirasını da fasulyeye yazması lazım. Kaydet düğmesine basıp stok kartlarından kontrol ettiğim zaman evet öyle yapmış olduğunu gördüm. 5 lirasını yumurtaya, 5 lirasını da faturaya maliyetlendirdi. Eğer biz bu faturada fasulyeyi değil de yumurtanın fiyatını fazla yazsaydık, pahalı olan ürüne daha fazla ham maliye maliyetini dağıtacaktı. Bakalım dengeler nasıl değişmiş.
2,5 liradan 2,67 liraya çekti maliyeti. Fasulyede ise 1,5 liradan 1,33 liraya düşürdü.